Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün GTA 5'te yarış yapacağız. <laughs>
<laughs> Yani go amına koyayım.
Ay ay. Yok oğlum, biz bunun girişini yapamayacağız ya valla.
Kardeşim el hareketi çekiyorum, gözüm görüyor musun?
Ayıp ediyorum piç. Bir dakika, silahları açık mı?
Ha bir şey diyeceğim, bunu nasıl şey yapacağız?
Bilmiyorum. Hangi tuş?
Oo,
Yükselmiyor.
Ay, ani dönme, ani dönme.
Oğlum bu diğerinden daha güzel.
Yavaşlıyor araba.
Mete.
Kardeşim bu ne?
Mete. Güzel değil mi oğlum?
Güzel.
Tamam işte.
Kardeşim fuck you.
Oğlum biraz yavaşla lan. <laughs> Sen checkpoint'i alabildin mi o pozisyonda?
Evet. Aa.
Otomatik mi dönüyor yoksa biz mi basmamız gerekiyor? Aa, gidiyor lan hala.
Aa, otomatik.
Aa, okey. Güzel güzel, daha iyi daha iyi daha iyi.
Güzelmiş lan araba.
Mete!
Kardeşim rüzgarımı alma.
Kardeşim! Alıyorum. Boom! <laughs>
<laughs> Amına koydu.
Ne oldu lan? <laughs> Artist bize şekil yapmışsın. Oğlum ne oluyor?
Aa, araya düştüm.
Oo, araba uçuyor oğlum. Mete shift'e bas. Full shift'e basarak gelsen. <laughs>
Shift mi?
Aynen aynen.
Lan nereye indim?
Oğlum çok güzel.
Lan aşağıdan gidiyorum. Şey alamadım.
CTRL'e bas, CTRL'e. <laughs>
Şaka yapıyorum tabii ki de oğlum. Arkandayım.
Vay, oha ne kadar yetişmiş bir de. Neye bak.
<laughs> Kardeşim birazcık şerefsizlik yapmış olabilir.
Sen zaten şerefsizsin, o yüzden sıkıntı yok.
<laughs>
Oğlum ben seni orada yoldan çıkardım. Sen nasıl bu kadar hızlı topladın da geldin lan peşime ibne?
Kardeşim ben profesyonelim.
Ya siktir git, daha 2 günlük. Anayın.
Kardeşim.
İkile lan. Yetişme oğlum, rüzgarımı alma. Hayır. Oğlum çok güzel yanlayarak gidiyorum.
Kardeşim.
Büyüksün değil mi bana? <laughs> Oğlum adam gibi geç. Adam gibi geç. Adam gibi geç.
Adamın aklını alırız.
Oğlum yoldan çıkacağım, zar zor topluyorum.
Kardeşim.
Siktim şimdi beni senin. Bu arada ikinci daha hızlı oluyor ha.
Yani. Ben şu an hala aynı hızdayım. Hız kaybetmedim.
Aha. Mete.
Hey.
Yürüyen uçak.
<laughs> Yürüyen uçak.
İnşallah tekerin patlar, egzozuna kuş kaçar piç.
<laughs>
Ne yapayım oğlum? Beddua edecek bir şey bulamadım.
Oo.
Çok güzel, çok güzel.
Oo.
Mete! Aşağı baksana.
Vahit. Ne yapıyorsun lan orada?
Ne yapayım kanka, altındaki şey götüne bakayım yani. Yavaş gevur.
Şeref.
Hadi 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 hadi. İbne ya, direkt yanımda hemen şu an. Hatta önüme geçiyor. Piç.
Ya amına koyayım yine dibime verdi.
<laughs> Kardeşim sen hayırdır? Köpek balığı misali. <laughs> Hayır.
Aa!
Lan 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 lan.
Kardeşim hadi görüşürüz.
Hayır hayır.
Allah belanı versin.
Abi iki tur iki tur iki tur. <laughs>
Allah belanı vermesin.
Ya.
Niye gidiyor?
Kardeşim sen şimdi ne diyordun, az önce bir şey dedin ya.
Kardeşim. Ha ha.
<laughs> O ne lan?
<laughs>
Hadi oğlum bir yetişemedim, canım sıkıldı. Peşinde gezip gezip duruyorum, canım sıkıldı ya hadi.
Ay suya giriyoruz lan. Ay mı?
Sen nasıl Ankara'lısın oğlum?
La kardeş la.
He. Mete o değil de sen bana arayı açtın ha. Ben sıçtım az önce bir pozisyonda.
Ya kardeşim sen bir sussana git. Şunu da pipinle oynasın.
Ben normal yarış açacağım. Sikerim amına koyayım, bu ne ya? <laughs> Sinirim bozuldu amına koyayım. Ne boktan boktan arabalar geliyor. Bir türlü de alışamadım.
Ya kardeşim profesyonellerin işi bu ya.
Senin bebeğini sikeyim de sen gör gününü.
Ya <laughs> ya.
<laughs>
Sen o araya bir düşsene, sana bir kahkaha atayım burada.
Geliyorum oğlum, geliyorum. Son gülen iyi güler yeğen. Sen niye alçaktan gidiyorsun yavşak?
Kardeşim çarpmadan gel işte.
Çarpmadan mı?
Kardeşim.
Aa, uçak savaşı yapmazsak olmaz. Uçan arabaya savaşı hem de. Ananın. Ya onu oraya kim koydu ya? Ananın.
Kardeşim.
Arabanın yanı yamuldu. Mete. Kanatlarım.
Kaka. Kanadını kırdılar.
Piç yavaşla lan. Oğlum sen daha da hızlanıyorsun.
<laughs> Çünkü aşağıya doğru iniyoruz yani.
Oğlum çok saçma. Oğlum bir de bak havada başka, denizde başka gidiyor.
Yani burada yetişirsin bak yavaş.
Kanat çıkıyor yani uçarken.
Evet.
Güzelmiş, değişik.
Aha. Kardeşim.
Yavaşla lan.
Oyun bitti bu arada.
Aynen aynen, yavaşla piç. <laughs> Ayıp ediyorsun bak, beni kaybediyorsun.
Kardeşim yavaşlıyorum. Daha ne kadar yavaşlayayım?
Ya siktir git, nereye yavaşlıyorsun ibne? Daha çok aramızdaki fark açılıyor nasıl oluyorsa.
Senin yavaşlama şeklini sikeyim ya.
Kardeşim havadayız, fren bas. Bak Allah aşkına fren bas, duruyor mu? Denedim çünkü az önce.
Allah Allah.
Denedim lan, durmuyor.
Tamam bırak, direkt ön tuşunu bırak. Tuşu bırak, tuşu.
Kardeşim araba çağır. Araba çağır. <laughs>
İbne tuşu bıraksan olacak. Abi yetişeyim diye değişik değişik hareketler yapıyorum. Yine yetişemiyorum ya.
İşte değişik hareket yaptığın için yavaşlıyorsun oğlum salak.
O da olabilir. Yavaşla yavaşla gavur yavaşla. Zevki çıkmıyor. Biraz bir çarpışalım ya. <laughs>
Tamam kanka. Aa hayret lan, bu sefer çarpmamışım bak. Helal.
Çarpmadım çarpmadım bu kez.
Ciddi alıp cevaplıyor bir de.
Kes lan. İtin tohumu. Oğlum sen çözdün bu işi var ya, bir bok var amına koyayım. Sen de hızlanıyorsun amına koyayım.
Yok lan Allah çarpsın sadece W'ye basıyorum.
W'ye mi basıyorsun? CTRL'de shift'e basmıyor mu? Göt. Basıyor.
Hayır.
Ya siktir git tamam.
Yemin ederim bir şey basmıyorum.
Kendisi mi çıkıp iniyor piç?
Evet.
Siktir git.
Oğlum salak mısın?
Ya ikili amına koyayım da aşağı geçiyorum ben de, yürü git ya.
<laughs>
Yavşak.
Neyse neyse oyun bitti. Geliyor mu? Bekleyeyim mi?
Ayıp ediyorum bak. E'ye basarım oturarak kaydı.
Kardeşim hadi bakayım.
Ben geri geri bitireceğim. Sikerim oyununu ya. Aa, kayıt tuşuna basmamışım. Bak Allah'ın işine ya.
Allah Allah ya. Neyse bir dahakini de yenerim.
Allah büyüktür işte şansımıza kardeşim ya.
Bir dahakini de yenerim diyorum.
Göreceğiz kardeşim. Hareketlere bak, piçe bak. Geçtikçe hareket öğreniyor. <laughs> İpne. Ay ay. Gitmiş bir de pembe almış. Sen nasıl Ankara güçlüsün, kolunda faça bile yok. Ay ay. O değil de bizim Melih bir de Gökay da GTA'ya girse dörtleriz ha. Güzel olur.
Üf.
Gelirler mi? GTA'yı acaba gelebilir mi?
Gelirler. Ama Gökay'ı bilmiyorum.
Oğlum o ekran kartı bir şeyler almıştı. Kaldırsın amına koyayım. Bir şeyleri silsin piç.
Kanka RAM. Onun RAM'iyle şey işlemcisi kötü. Sonuçta ben yeneceğim amına koyayım.
Palay. Boş yapma. Bu ne lan? Arabalara bak. Ve bir tane sadece.
Hmm. Şu çok hoşuma gitti lan.
Ben bu kez değişik bir renk olacağım. Sikerim. Rengim olma olursan öperim.
Ben kendi kıyafetimi giydim ya.
Kanka hangi renksin bakayım bir.
Pembe.
Siktir lan. <laughs> Ben de pembe oldum.
Sen de mi?
Evet. <laughs> Ya Allah, ama seninkisi şey biraz daha çingene pembesi. Bakayım bir yanıma gelsene. Yanıma gel. Aynı mı lan?
Hayır.
Aynı aynı.
Evet aynı.
Niye aynı renk alıyorsun piç?
Ne bileyim ben bunu da aldım. Şerefsiz niye benim olduğum yerden geldin?
Yani kardeşim rüzgar diye bir şey var bu oyunda bilirsin. Oha! Ya amına koyayım. Olsun, güzel topladım, güzel topladım. Abi şans, yemin ederim şansım var ya.
Evet.
Oğlum sen bu LoL'de bu kadar...
Kanka noob şansı diye bir şey var. Harbiden var.
Kanka sen LoL'de bu kadar şanslı değildin amına koyayım ya.
Kanka noob şansı diyorum ya.
Vay amına koyayım ya. Sikim öyle noob şansını ya. Yavaşla lan fren kız. <laughs> Düt düt.
Hatırla beni LoL'de amına koyayım. Ya beni alıyordun amına ananı sikeyim.
Seni alırım. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Hı! Adam ol.
Amına koyayım.
Araba çok hızlandı. <laughs> O da düşmüş.
Ama ben arkandayım. Ben de şey alacağım. <laughs> Dışarıdan gidiyor.
Vermem.
Geride. Kardeşim vereceğim.
Vermem.
Vereceğim. Oha vermene gerek yok.
O ne oğlum? Niye sen daha hızlandın? What the fuck? Oğlum ben diyorum oyunda bir bok var ya. Oyun bana diyor ki sen çok kazandın diyor. Sen biraz kaybet.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Mete. <laughs> Kanka top var.
Evet.
Senin gibi.
A ney?
Yok bir şey.
Kanka!
İkile lan. Oha. Oha.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum nasıl çarptın amına koyayım?
Ay amına koyayım ya. Ben niye oraya çarptım bu arada?
Ne bileyim amına koyayım. Abi herif her türlü dümdüz hızlı geldi ya.
Ananı avradını. Kardeşim önüme geçme.
Yavaşla lan. O ne hız oğlum? Yemin ederim oyun bozuk.
Kanka sen niye yavaşladın bu arada orada?
Duvardan gittim kanka, bana spin attı oğlum.
Manyak.
Arabanın gücü yetmedi. Seninkisi hızlı amına koyayım. Sende bir bok var oğlum. Ne yapıyorsun lan arabaya ibne girmeden?
Yok artık.
İki kulpu bir elvan mı okuyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Araba spin attı amına koyayım ya.
Ağlama, ağlama.
Kardeşim biraz yavaşla ya.
Fuck you nigga, fuck you.
Sıkıcı geçiyor kardeşim, biraz yavaşla.
Helal. Kardeşim bekliyorum.
Yavşak basıyorsun daha görüyorum amına koyayım.
Tamam tamam bastım bak. Durdum. Tamam ilerliyorum. Burada yetişirsin zaten bana amına koyayım.
Adam.
Ben de seni beklemeyeceğim.
Amına koyayım arabanın gücü yetmedi.
Yeter yeter.
Burada yetiştin yetiştin yetişemedin yani yok artık amına koyayım.
Spin atıyor oğlum, benim arabada bir şey var ya. Bak yine attım amına koyayım.
Kardeşim yani artık beklemem yani kusura bakma.
Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Yani kardeşlik bugünler için.
Aa 3 tur açmış bir de.
Aa doğru.
3 tur kardeşim her türlü şansın var lan.
<laughs> Sen bir salaklığın.
Zaten harita hayvan gibi uzun.
Aynen ha. Püh, biz niye bunu 3 tur açtık oğlum?
Her türlü şansın var yani.
Biz bunu niye 3 tur açtık ya? Oğlum çok uzunmuş amına koyayım.
Oğlum yine mi sağdan geliyorsun? Siktir git başka yöne git amına koyayım.
<laughs> Her türlü peşindeyim oğlum. O değil de sen shift ya da CTRL'ye basıyor musun?
Vallahi basmıyorum lan sadece W.
Ben basıyorum. Demek ki o yüzden de belki yavaşlıyorum. Olabilir. Alışkanlık olmuş. Nedense shift ve CTRL'ye basıyorum. NFC'den alışkanlık amına koyayım.
<laughs> Kardeşim yetişemiyorsun amına koyayım.
Yavaşla lan. Benim arabada var bir şey oğlum, ben diyorum. <laughs> Ben daha yarışa başlamadan bir kokain koklatıyorum. <laughs> Üf, kafa 1 milyon oluyor, o yüzden yarışamıyorum kanka, yoksa.
Ha kardeşim daha yeni mi geliyorsun ya? Allah Allah.
Senin de beni sikeceğim ama. <laughs>
<laughs> Baba şerefsize bak.
Ne var piç?
Sen orada spin mi attın?
Evet. <laughs> Bozuk oğlum, ben diyorum araba bozuk ya. Bana düzgün kanka T20 Zentorno lazım. Ben bununla yarışamıyorum oğlum. Değişik arabalarla ya vallahi bak. <laughs> Bozuk amına kodumun arabaları.
Ananı satayım çarptım.
Geber!
Ananı satayım.
Piç.
Hızlan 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 hızlan.
Hızlanma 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 hızlanma. <laughs> Gerek yok. Adam patladı ya lan. İşte böyle yaparak oyun bozuk. Ben diyorum abi baksana yine spin attım.
Kardeşim.
Yine spin attım amına koyayım. Olsun, daha iyi oldu bence, dip dibeyiz. Amına kodumun çocuğu niye vuruyorsun? Kıçıma vurdu kanka. Oğlum normal düz yolda nasıl beni geçebiliyorsun bu kadar hızlı?
Kardeşim ben profesyonelim.
Ya siktir git. Yarrak. Sövdürme şimdi.
Kanka F'ye basılı tut.
<laughs> Yemezler. Onu yemem amına koyayım, o kadar da değil piç.
<laughs>
<laughs> Gidişe bak.
Kardeşim F'ye basıyorum. Elimi camdan çıkartıyor daha hızlı gidiyor bak.
Sen şu kanka sen şu sağ tıkı görüyor musun, sağ tıkı? <laughs> Sağ tık diyorum.
Evet.
Hah.
Ben de saatlik yapıyorum şu anda sana.
Tamam. Ödeşmiş oluyoruz. Ben önüme yapıyorum. Bir yavaşladın lan sen sanki.
<laughs> Biraz.
Aynen. <laughs>
Neyse burada sen şimdi yok olursun zaten.
Güzel döndüm, güzel döndüm de.
Yavaşladın mı lan sen orada?
Evet evet evet. Çok kaydırdım, çok kaydırdım. Oğlum bak cidden diyorum ki hani Need for Speed falan oynadığım için yanlamaya alışmışım amına koyayım. <laughs> Yanlıyorum dönüşlerde pasu. Piçe bak, sonuna kadar sağ sol yaptı. Ya amına koyayım, hayvan gibi hızlandayım piç.
Şerefsiz ya yemedi.
<laughs> Yer mi Anadolu çocuğu bu kadar uzaklıktan?
Harbiden lan çok uzakmışsın. Ben niye böyle bir şey denedim ki? Hayır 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 hayır. Çok hızlandım. Hayır yarrayım.
Mete! Kardeşim! Çık lan. Hayır! What the fuck? Amına koyayım. Onu nasıl becerdin amına koyayım? Abi herifteki bala bak ya. Herifteki bal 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 akıyor oğlum senin götünden. Kanka bu arada hangi balı kullanıyorsan markasını ver, ben de kullanırım. <laughs> Sokarım yani bir yerlerim artık, ne yapayım.
Kardeşim ben profesyonel.
Ya siktir git. Amına kodumun bu. <laughs> Bu nasıl bir göt balıdır ya? Abi o kadar yaklaştım ya. Ama olsun, 3 tur var yani abi. Tırlatırım, bir tur daha var.
Oğlum bu son tur.
Ya. Daha bir... Siktir lan.
Görürsün şimdi.
What the fuck? Oğlum biz 2 turda ara bitirdik. Mete yavaşla lan. <laughs> Oğlum daha 12 checkpoint var. İbne yavaşla kanka, yavaşla lan. Bak yavaşla.
He?
Senin kanalının linkini koyacağım. Olmasa bile bak o kadar öngörüşlüyüm. Her videoya bir de bak.
Ermici. Kardeşim gelirinin %30'u benim.
Ebesinin ama <laughs> paramı geliyor sanki piç. Bundan 2 sene ya da 3 sene sonra.
Burada yavaşladım ya. Sen de geçersin burada beni.
Bundan 2 sene ya da 3 sene sonra paslaşırız.
Amına koyayım. Spin attım.
Çok güzel, çok güzel, çok iyi. Araba yamuk gitti.
Kardeşim sana ne oldu?
Oğlum çok kötü gidiyorum var ya. Videoda görürsün ya da izlediysen bilmem ama çok kötü çevirdi. <laughs> Ölüyordum. Ya Mete yavşaklık yapma, yavaşla ya.
Aa, aa bitti. Ananı satayım kanka var ya sonda geçeceksin lan beni.
Hadi hadi hadi. Yok yok yetişemem. Belki bir iki checkpoint olsa geçerdim ama yok geçemeyeceğim. Rüzgar ver lan. Abi herif daha çok yavaş hızlandı. Ya geçtim ne ya.
Kardeşim sen de ayağını gazdan çektin değil mi?
Evet.
<laughs> Ben de çektim.
<laughs> Ya abi ya cidden olamaz amına koyayım, dip dibe ya. Ayıp ediyorsun. Yavşak ya, bir de kaydırarak bitiyor. İbneye bak, sen kimsin lan? <laughs> Kanka kayıt tuşuna basmamışım. Aa. Yani ciddi olamaz.
3 tur durdu kanka.
Vallahi 3 tur basamıyorum kanka, nedense elim gitmiyor. Ay şerefsiz ya. Bozuk ya, yemin ederim bozuk ya. Harekete bak, tam senlik, tipini siktiğim.
Oğlum bu nasıl bir göt balıydı ya? Oğlum havadan şey oldu amına koyayım. Lan orada geçecektim. Havada ters takla attım resmen amına koyayım. Aa, yanaklarım ağrıdı sinirden biraz da. <laughs> Gülmekten.
Ya yeter ya.
<laughs>
Kazanmaktan bıktım.
Her neyse.